Tarihte bir gün geldi, halk cebindeki parayı ortadan ikiye yırttı. 1922 yılında Yunanistan, Megali İdea hayaliyle Anadolu'ya asker çıkarmıştı. Sakarya'dan sonra cepheye sıkışıp kalan Yunan ordusu her geçen gün daha çok harcama yapıyor, savaş bütçesi ise delik deşik oluyordu. Ve 25 Mart 1922'de dönemin Yunanistan Maliye Bakanı Petros Protopapadakis, tarihin en sıra dışı ekonomik kararlarından birini açıkladı. Banknotları ikiye bölün. Tüm vatandaşlar ceplerindeki paraları dikey olarak ortadan yırtacaktı. Bir yarısı devlete teslim edilecek, diğer yarısı ise yarı değeriyle kullanılmaya devam edecekti. Örneğin elinizde 10 drahmi varsa 5 drahmi olarak tedavülde kalacaktı. Devlete verilen yarının karşılığında ise vatandaş %6,5 faizli 20 yıl vadeli bir devlet tahvili alacaktı. Ama bu sadece bir finansal hamle değildi. Aslında cephede tutunmak için devletin zaman kazanma çabasıydı ve hükümet günü kurtarabilmek için halkın cebindeki paraya başvuruyordu. Uygulama başlamasıyla birlikte piyasada panik başladı. Halkın alım gücü düştü, küçük esnaf fiyatları iki katına çıkardı. Maaşlar yarım banknot üzerinden ödenmeye başladı. Paranın yarısı kesiliyor ama fiyatlar ikiye katlanıyordu. Bu uygulamayla devlet 1,6 milyon drahmi toplamıştı ama halkın güveni ve ekonominin dengesi yerle bir oldu. Aynı uygulama 23 Ocak 1926'da tekrarlandı. Bu kez paranın %75'i halkta kalacak şekilde yeniden düzenlendi. İlginçtir, bu yöntem başka ülkelerce de benimsendi. Osmanlı, savaşın sonuna doğru 1 liralık banknotları çeyreklere ayırdı. Finlandiya ise İkinci Dünya Savaşı sırasında benzer bir uygulamaya başvurdu. 25 Mart 1922 sadece bir tarih değil, cüzdanların da ikiye bölündüğü gündü.